Merhaba arkadaşlar, bugün Cihat Oyun Oynay'ın ikinci videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videonun adı Lanetli Bebek. Lanetli Bebeği sizlere Fethan Yıldırım yani kuzenim anlatacaktır. Evet Fethan, sahne senin kardeşim.
Herkese merhaba. Bugün Lanetli Kız'ın konusunu anlatacağım, bir bebek konunun lanetli başrolü. Bir babayla kız yolda yürürken bir satıcıya uğrarlar. Kız çok bebeği ister. Bebek lanetlidir. Eve giderler. Bebekle çok ilgilenir. Jane karakteri. Uyurlar birlikte bile. Sonra sabah uyandığında bir bakmışız. Jane lanetlenmiş bir kız. Sizi öldüreceğim diyen bir kız olmuş. Bu bebek bütün insanları lanetlemeden öldürüyorlar. Öldürmeye çalışıyorlar diyelim. O kadar kolay değil her şey. Görüşürüz.
Satıcı, satıcı. Var mı benden mal almak isteyen? Oyuncak satıyorum.
Baba, oyuncak, oyuncak, bebek, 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 bebek.
Son oyuncaklar bebek ve top kaldı. Abicim hangisini istersin top?
Hangisi sen kızım?
Bebek, bebek istiyorum.
Kaç lira?
Abicim 300 lira.
Ver şunu. Gerçek mi bu?
Baba, <laughs> baba değer.
Abi ne gerçeği ya? Dalga mı geçiyorsun abi? Gerçek olur mu? Bebek var.
Baba gerçeğe benziyor. Evet istiyorum gerçekse çok.
Abicim bu kız da senin için zor.
Kızım sana 10 ay bebek yok. 10 aylık bebek para bu. Parası bu.
Evet.
Böyle
Abi 500 demedim ki 300 dedim.
Buyur. Say bana. Buyur.
Abi bu top da hediye vereyim ben.
Yok gerek yok.
Al abi al.
Yok yok istemiyorum.
Abi lanetli.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Bebek babası.
Hadi eve gidelim.
Of, ben biraz şurada oturayım, parayı alayım nasıl olsa. Alayım.
Evimize gidelim gel. Evimize gidelim gel.
Ben de şurada biraz oturayım ya kafede.
Gel, evimiz burası. Artık uyuma vaktin geldi Ceylin. Annen yok. Annen 2 sene önce öldü. Ben varım.
Biliyorum. Ay çok tatlı.
Onunla yatmak istiyor musun?
Evet.
Yatabilirsin. Yatabilirsin. Yatabilirsin.
Hı? Bebek. Baba. Baba.
Ve sabah olur. Kızım, günaydın. Kızım. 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 Baba. Baba deme bana. Kızım. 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 Baba. Baba deme bana. Kızım. Kızım. Kızım ne yapıyorsun? O ne kızım?
Bıçak.
Kızım o ne? Kızım o ne kızım? Polis! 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 Polis!
Ne oldu?
Gelin. Çok değişik davranıyor.
Ne oldu? Çıkın. Ne oldu? Ne oldu kıza? Efendim bu kim?
Ne oluyor? Lütfen tımarhaneyi arayın. Lütfen. Lütfen tımarhaneyi.
Tımarhane geldi.
Tımarhaneye gidelim hemen.
Tımarhane burada. Tamam tımarhane burada.
Akıl hastanesi yeri arayın lütfen.
Tamam. Hemen gelin. Hemen bir deli var. Sizi öldüreceğim falan diyor. Lütfen. Bebeği elinden almamız lazım belki.
Oturun, otur, otur da şunu.
Neler olduğunu anlatır mısınız bize? Lütfen. Şu anda bayıldı. O bayıldı. Yere vurdu, bayıldı. Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Neler oldu da
Çok korkuyorum ben.
Bebe.
Dün en son bebek aldık ve garip garip ses, garip.
Aa, gözleri açıldı. Aa, gözleri kırpıyor. Aa, bebe.
Ceylin sana ne oldu Ceylin?
hemen bıçak lazım.
Bak kalbime bir şeyler oluyor Ceylin. Babacım sana ne oldu? Aa, iyileştin mi? Ceylin iyi misin Ceylin?
Baba şimdi bana bebeği ver. Tamam mı?
Vermeyeceğim.
İyileşti.
Yok vermeyeceğim. O seni çok kötü ediyor.
Biz sana yeni bebek alacağız kızım. Bak ben polis amcayım, tamam mı?
Bebek. Onu istiyorum.
Bu bebek lanetli. Gerçekten de öyle olabilir.
Lütfen.
Baba.
Bırak çabuk o bebeği. Yoksa benden cezanı alacaksın. Bırak dedim o bebeği. İyi misiniz efendim? Efendim iyi misiniz? Bırak dedim o bebeği.
Sizi öldüreceğim. Küçük oğlum. Büyük oğlum.
Efendim iyi misiniz?
Bu bebek, bu lanetli bir bebek. Bu bebek yüzüne şu anda bir kişi ölmüş bulunuyor. Kalp krizi geçiriyor. Diğeri ise üzüntüden dolayı ölme durumunda.
Ay uyan be.
Onu da bizim öldürmemiz lazım. Bu bebeği yok etmemiz lazım sayın seyirciler. Yine bir şeyler oluyor. Bu bebek her şeyi zihniyle kontrol edebiliyor. Bize yardım edin. Lütfen. Bu evde tıkanmış duruyoruz. Lütfen yardıma gelin. Gerçekten şu anda gerçek oluyor. Baba ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayır, ne yapıyorsunuz? Öleceğim ben. Ne yapıyorsunuz siz? Ne oldu size? İkiniz de bebeğin etkisinde.
Yüce bebek! Yüce bebek! Bizden başka ne istiyorsun?
Yüce bebek! Yüce bebek!
Yüce bebek!
Sana tapıyoruz. Sana tapıyorum. En güçlü adamlarımla.
Ne oluyor lan burada? Ne oldu bana?
Ne oluyor? Ne oldu bana? Ne oldu bu çocuğa?
Biz lanetlendik, bize lanetlendik. Ağlıyorum ben.
Baba iyi misin?
Biz lanetlendik bir 10 dakika. Ama bu düzelmiyor.
Kızım iyi misin? Ne oluyor? Hepinizi öldüreceğim. Bu lanet sonuna kadar devam.
Öldün lan sen. Bittin lan sen. Yüce Tanrım bebek.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yüce Tanrım bebek. Emret yapalım, emret öpelim, emret dövelim.
Emret öldürelim.
Emret. Emret bebek.
Görüyorsunuz. Bu lanet şu anda gerçek oluyor. Ve bu lanet yüzüne bir tane kız öldü şu anda.
Hayır yapma.
Ve bu da ölüyor. Bebek ölüyor.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu bebeğin lanetli bir bebek ve gerçekte de olmuş bir olaydan esinlendiği belli oldu. Ve bu bebeği de artık yok etmemiz lazım. Git bebek! Aa, kendime geldim. Kendime geldim.
Freddy! Freddy'yi istiyorum.
Freddy yandı ve gitti. Artık onu göremezsin.
Öldürdüm onu. Kızım sarıl bana.
Evet, olayların hepsi böyle oldu.
Kızım. Kızım.
Freddy'yi verecek mi?
Kızım hayır. O çok
Laneti gitmiş olabilir ama belki de lanet hala bu evde.
Ruh hala bizde. Hayır kızım. Babana el kaldıramazsın. Yürü lan.
Efendim hemen Güleş ve Rabbim nasıl okuyun lütfen.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Evi lanetten kurtardım efendim, uyanın.
İhtiras.
Bebeği öldürmemiz lazım. Bana yardım edin.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize